Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette.
Merhaba kardeşlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilyareş nebêje sergulên sor.
Bugün gene bazı konular hakkında konuşmalıyız kardeşlerim. Bu aralar çok sahte sayfalardan beni çay içmeye davet ediyorlar. Değişik bir şey gerçekten. Burada bazı konular hakkında konuştuğumuz için bazıları çekemiyor. Bazıları tehdit yolluyor. Gerçekten saçma bir şey. Yani bu insanları susturma derdiniz ne ya? Yani bırakın herkes istediği şeyi konuşsun. Doğruysa zaten bu halk karar verir, yanlışsa zaten bu halk karar verir. Siz kimsiniz ki gidiyorsunuz bir insana tehdit yolluyorsunuz? <laughs> Bu aralar çay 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 çay. Yani tamam, sokakta bulduysan kurşun sıkarsın, öldürürsün ya da bıçaklarsın, geçersin. Yani bu daha Instagram'a gelip de böyle klavye delikanlılığı niye yani? Bu kadar adam olsaydın yani resmini kullanırdın, gerçek ismin, isminle bana yazardın. Hani bu sa- sahte sayfalardan anlamıyorum gerçekten. Birisine cevap verdim, dedim ki çay sevmiyorum, sizde çaydan başka bir şey yok mu? Fanta, kola. Anlamıyorum gerçekten, çok boş ya. Korkacağımızı zannediyorlar. Biz bu yola çıkarken zaten her şeyin hesabını yapmıştım. Neler olabileceğini. Evet arkadaşlar, size söz vermiştim. O Ses Türkiye hakkında önemli bir şey olmazsa bu konu hakkında artık konuşmayacağım. Ama yine önemli bir şeyler oldu. Ebru Gündeş O Ses Türkiye'ye aldılar jüri olarak. Ebru Gündeş, Kürt düşmanı. Ben böyle diyebilirim yani, Kürt düşmanı. Bir Kürt'ün ölümüne sebep olan bir insan Ebru Gündeş denilen şahıs.
Önümüzdeki kasette Kürt asıllı olduğum için Kürtçe bir şarkı yapıyorum ve Kürtçe bir de klip çekiyorum. Ve bu klibi yayınlayacak yürekli insanların olduğunu da biliyorum.
Kocası ülkeyi çalıp soğana çevirdi. Garibanların parasını çaldı ve hala Ebru Gündeş diye bir kişi var piyasada. Hala onu seven kişiler var. Ben gerçekten anlamıyorum bu milleti artık ya. Bu insanlardan hiçbir şey artık anlamıyorum. Tam olarak ne içiyorlar ya? Kullandığınız madde ne ya? O maddenin ismini söylesenize ya. Artık ben belki ben de o maddeye başlarım. Sizin kafanızı yaşamak istiyorum gerçekten. Katiller zengin ediyorsunuz. Çocuk katilleri, ırkçıları, herkesi ya. Herkesi zengin edebiliyorsunuz ya. Ebru Gündeş denilen şahıs, Ahmet Kaya abimiz sadece bir Kürtçe şarkı söyleyeceğim demişti. Orada Ebru Gündeş denilen şahıs çatal alıp Ahmet Kaya abimize fırlattı.
Mesela Ebru Gündeş, Acun'un programında tuşa basıp dönmesini biliyor. Ama geçmişine dönüp o günleri sorgulamıyor. Neyse, büyükler ne derdi? Gameti fazla uzatmamak gerek. Herkes kendi kara lekesiyle yaşasın.
Yani gerçekten böyle insanları neden zengin ediyoruz? Böyle insanları neden yükselttiriyoruz ya? Neden neden? Böyle insanlar niye hala televizyona çıkabiliyor ve milyonlarca para bizlerden kazanabiliyor? Kusura bakma Ahmet abi. Gerçekten kusura bakma Ahmet abi. Kusura bakma, hakkını helal et. Böyle kişiler
Nerede Gökhan nerede? Diğer taraftan gidiyorum. Tamam, sakin olun.
Hala piyasada milyonlarca para kazanabiliyor. Hala mutlu bir şekilde yaşayabiliyor. Kusura bakma Ahmet abi. Kusura bakma Ahmet abi. Senin ölümüne sebep olan kişiler hala televizyona çıkabiliyor. Kusura bakma Ahmet abi. Senin ölümüne sebep olan kişiler hala milyonlarca para kazanabiliyor televizyonlarda. Kusura bakma abi. Kusura bakma. Kusura bakma. Acun denilen şahıs gerçekten artık yüzde yüz bir şekilde kendini belli etti. Nasıl Kürt düşmanı olduğu, nasıl Kürtçe yasakladı, nasıl ırkçılık yaptı. Birincisi Kürtçe yasaklıyor. İkincisi Ebru Gündeş denilen şahıs bir Kürt'ün ölümüne sebep olan kişiyi orada jüri olarak alıyor. Milyonlarca para kazandırıyor o kadına. Yani gerçekten artık her şey belli, her şey. Ama tek tek anlamadığım şey, hala susuyoruz. Hala susuyoruz. Bir Kürt'ün kanı bu kadar mı ucuz ya?
Dişimi sıkar giderim.
Yani hayatımda da böyle bir sahtekarlık görmedim. Bir insanın ölümüne sebep olur. Bir insana çatal da atarsın. Sonra da bir insan gelir Ahmet Kaya abimizin şarkısıyla O Ses Türkiye'ye katılır. Sen orada oturursun. Başını böyle böyle sallarsın. Hiç kusura bakma, unutmadık, unutmayacağız. Unutursak kanımız kurusun.
Köpeklerimden, kuşumdan.
Ahmet Kaya abimiz bu konular hakkında konuşmasaydı şu anda milyonlarca parası da olurdu. Şu anda güzel arabası da olurdu. Güzel villası da olurdu. Çocuklarıyla beraber evinde de yaşardı. Hiç bir şey olmazdı ona. Süper bir şekilde de yaşardı. Ama Ahmet abimiz ırkını unutmadı. Milletini unutmadı. Dilini unutmadı. Evet kardeşlerim, bu videom bu kadardı. Lütfen siz de fikrinizi yorumlarda yazın. Siz de benim gibi düşünüyor musunuz? Ya da ben mi yanlış düşünüyorum?
Müzik yıldızı Ahmet Kaya.